Yaklaşık 11 yıldır telekomünikasyon alanında verdiği hizmetlerle geniş müşteri kitlesine hitaben Orange Shop önümüzdeki süreçte de müşteri memnuniyeti adına çalışmalarını sürdürmeyi hedefliyor.
Sevgili Avusturya Günlüğü izleyicilerimiz, 10. Viyana'dan Orange Shop'tan sizlere sesleniyoruz efendim. Evet, 2012'de bakalım burada ne gibi kampanyalar, ne gibi sürprizler var. Şimdi öğreneceğiz. Merhabalar, sizi tanıyabilir miyiz efendim?
Merhaba Jale Hanım, hoş geldiniz. Ben Ramazan. Yaklaşık 11 yıldır telekomünikasyon hizmetinde halkımıza hizmet etmeye çalışıyoruz dalında. 2011 yılı bizim için bayağı bir yoğun geçti. En önemlisi de Türkiye tarifi çıkarmış olduğumuz Türkiye tarifesiyle birlikte çok muazzam bir çıkış yakaladık. Halkımızın teveccühüyle tabii bunlar bu hale geldi. Eski yapılan kayıtlarımız hala devam ama yeni kayıtlarımızı artık yapamıyoruz. 2012 içinde halkımıza buradan verebileceğimiz mesaj, bizlerle beraber olduğu müddetçe biz onlara tarifelerimizin, fiyatlarımızın, faturalarımızın mümkün olduğunca daha da düşürmeye çalışacağız. Daha iyi tarifeler, daha iyi paketler, kampanyalar çıkarmaya çalışıyoruz.
Kampanyalar.
Ramazan Duman sektördeki sıkıntıları şöyle dile getiriyor.
Bizim sorunumuz sadece şu son zamanlarda halkımızla beraber kaynaşan bu internet paketlerindeki oluşan yüksek meblağlar, faturaya yansıyan yüksek ücretler. Bizim amacımız bunları mümkün olduğunca aşağıya çekmek. Zaten bu kampanyaları yapmamızın sebebi de bu. Mümkün olduğu kadar fatura ücretlerimizi aşağıya çekmek. 2012 yılı için biz halkımıza inşallah faturalarda aşırı yüksek faturalar görmeden daha düşük faturalara, daha yüksek, daha mesela daha Avrupa çevresi ve Türkiye daha iyi bir görüşme, daha kaliteli bir görüşme bunları sunmaya çalışacağız. Bizle birlikte oldukları müddetçe onlara her türlü yardımı, desteği kampanyalarımızda sağlamaya devam edeceğiz inşallah. Sizlerin aracılığıyla da buradan ben bütün saygıdeğer insanlarımıza, müşterilerimize yeni yılını, 2012 yılının onlara hayırlı, huzurlu, mutlu, sağlıklı bir yeni yıl getirmesini temenni ediyorum. İnşallah her şey onların gönüllerince olsun. Biz onlar için varız, onlar için çalışmaya burada devam edeceğiz.
Teşekkür ediyoruz efendim. Biz de size sağlık, mutluluk, bol başarılar diliyoruz. İnşallah yakın zamanda çekilişler de yapacağız birlikte efendim.
Tabii tabii inşallah yeni yeni kampanyalarda.
2012'de güzel kampanyalarla. İnşallah.
İnşallah, inşallah.
Teşekkür ediyoruz. Değerli izleyicilerimiz, 10. Viyana'dan Orange Shop'tan programımız tüm hızıyla devam ediyor.
En uygun fiyat ve tarifelerle müşterilerine kesintisiz iletişim sunmayı amaçlayan Orange Shop yeni yılda yeni kampanyalarla yoluna devam ediyor.